O çubuk kırılır, o çubuk. O çubuk kırılır. Kırılır oğlum. Çubuk kırılır. Çubuk kırılır. Ben vurmadan vurmayacağım. Ben vurduğum anda vuracağım. Ben vuracağım, sen vuracaksın. Ben vuracağım, sen vuracaksın. Ben vuracağım, sen vuracaksın. Ha, anladın? Ben vuracağım, sen vuracaksın. Otur. Ben vuracağım, sen vuracaksın.
Biz ortaya geçeceğiz mi?
Vurduğun anda da geçersin. Anladınız oyunu değil mi? Anlamayan yok oyunu. Bir dakika, ben vurmadan vurma.
Ay, elini uzatıyorsun ama canım.
Vurmadan vurma. Ben vurmadan vurma.
Kızardı ama.
Vurmadan vurma. Vur.
Ama elini uzattığı zaman benim vurmam lazım.
Vurmadan vurma. Ben vurmadan vurmayacaksın. <laughs>
Kızardı amına koyayım.
Vurmadan vurmayacaksın.
Vurmadım mı eline?
Neyi vurdun elime? Ben vurmadan vurmayın diyorum hocam. Siz niye çubukları öyle tutuyorsunuz? Çubukları birazcık geri tutun şöyle.
Niye?
Geri tutun iyice sikilsinler.
Geri tutun.
İyice siksin bizi amına koyayım.
Geri.
Aa, vurdu.
Vurmadım bak.
Vallahi vurdu baba.
Ben vurmadan vurdun ama sen. Ben vuracağım, ondan sonra sen vuracaksın.
Öyle şey olur mu oğlum ama yakalayamıyoruz mu vururken?
Nasıl yakalayacağım?
Oh, <laughs> elde ıslatıyor.
Buradayken vuracaksın işte. Tamam mı? Anladınız oyunu değil mi?
Islat ıslat sık aynen.
Yağlı sikiyor oğlum.
Allah ya sikeyim.
Oğlum çocuk içinde kaldı ya. Çocuk içinde kaldı ya.
İzi çıktı amına koyayım.
Niye vuruyorsun? Ben vurmadan vurmayacaksın.
Şuna bak. Yer değiştir lan, yer değiştir. Öbür ayağa geç.
Sen de biraz seri ol ya.
Tamam kardeş. Sen istediğin serilikte ben vururum. <laughs> Ayıp edin.
Şu elini ıslatma, elini ıslatma.
Tamam hadi elimi ıslatmayacağım. <laughs> İkisi bir de senfoni orkestrası gibi. <laughs> Senfoni orkestrası gibi çalıyorsunuz ya. <laughs> Bu ne oğlum? Şş, bozma oyunu. Oyun bozma. Pes mi lan?
Hayır.
Pes mi?
Hayır.
Vurdu. Bir daha. Şimdi. Burada. Bir daha. Şimdi yanaş biraz. Gel. Geri gittin sen. <laughs> Yanaş. Sen de yanaş.
Kertenkele diyorum.
Oyunun adını öğrendiniz değil mi? Bu oyunun adı dikiş makinesi.
Sikiş makinesi. <laughs>
Tık tak. Oğlum şuraya vuruyor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 1, 2, 1, 2. Şimdi vurdu. Bir daha.
<laughs> Bütün bacağa bak.
Şimdi vurdu. Vurdu şimdi. Vurdu. Burada.
Lan seni mahvettiler.
Korktum.
Bir. Oğlum sen niye vuruyorsun? Burası vuracak amına koyayım ya. Hayret bir şeysin keke ya. Hayret bir şeysin keke ya. Hayret bir şeysin. Oba!
Vurmadım mı?
Vallahi vurmadın. Vallahi değmedi.
Sen vurmadın
Lan
O da
ona da.
mızıkçı mıdır?
vuramadı.
Amına kodumun çubuğu nereye değiyor bilmiyorum ki. <laughs> Benim değiyor da benim bacak mı senin elin mi onu anlayamadım
<laughs> Babacım sen. Sen niye ikide bir de boşta?
Şuraya bir baksana Allah'ını seviyorsan.
Şşş, oyun güzel, oyun güzel.
Islat ıslat. Devam.
Değil mi? Oyunun adı dikiş makinesi. 1, 2, 1, 2. Bacaklar ağrıdıysa yer değiştirin. Vallahi yer değiştirin.
Yer değiştirdim.
Olmadı mı?
Battı balık yayın gidiyor.
Battı balık yan gidecek tabi oğlum. Hayırdır amına koy. Vurmadı. Değmedi.
Ya sen gözüne niye bakıyorsun?
Uzat elini bari ya.
Eline baksana sen.
Gözüne bakarak refleks takip ediyor. Bak görüyor musun? Yakalayamam mı? Yakalayamadım.
Bak vurmadım bak. Daha çıkmadı dikiş makinasından. Şuradayken vuracaksın elimi, anladın mı? Oğlum kıpkırmızı lan, yer değişin isterseniz.
Yo yo iyi.
Ya onu sen onu vurdun, onu yakalaması %20 ya onu.
Oğlum nasıl vuracaklar dayı ya?
Olur mu canım, yakalar.
Çok az lan, vuramaz ki bunlar.
Ben zaten bacağıma yakın çeviriyorum da orada yakalayayım.
O elini uzattığı zaman ben vurduğum zaman olması lazım aslında.
Bacağına yakın değil de biraz bu tarafa. Şimdi vurdu kaçtı mesafesinden yakalarsan daha şey olur.
Gel.
Özellikle kendini yaklaştırıyor ki size
Ya sen ne kadar yakın tutarsan o kadar az olur senin şeyin.
Soğusun birazcık.
Daha çok acıyacak.
Yağlayacaksın makineyi yağlayacaksın.
Ya daha çok acıyacak.
Başladı oyun. Geliyor şimdi. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 1, 1, 1, 1 ona, 1 ona, 1, 1, 1 ona daha, bir tane daha, 1, 1, 1, 1, bir ona daha, 1, 1, bir ona, bir ona, bir ona, bir ona.
Ne koy? Ümit mi alalım?
Şimdi bozma. Bir dakika. Makinenin yağa ihtiyacı var. Yağladık makinayı. Devam ediyoruz. Tı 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 tı. Dikiyor, dikiyor.
<laughs> Bacağına vuruyor.
Dikiyor. Bacağını çekme. Dikiyor makine. Dikişi bozacağınız.
Amına koydu dike dike zaten.
Dikişi bozacağınız. Dikişi bozacağınız. Sen niye vuruyorsun oğlum ona? Ona vurdu.
Ya sana ne, sen oyununa bak ya.
O vuracak.
Lan sikeyim.
Oğlum vallahi acıdı ya.
Vallahi.
Yer değiştirin.
Pes değil oğlum o da pes değil.
Başkası geçsin oğlum.
Pes et. Pes mi?
Tamam ben pes edeyim abi.
Pes etti.
Yazıktır yine.
Pes ya, şuna bak ama.
Gel sıradaki adamlar gelsin.
Gelmem.
Bacak
Ben gelmem.
Amına koy.
Geç lan hocam.
Alem gelin, ayıp edin. Şurada oyun oynuyoruz ya.
Bak kelle oynayalım.